Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala nebiyyina ve rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain ve ala sairil enbiyai vel murselin. Değerli dinleyenlerim, kıymetli kardeşlerim, aziz müminler. Bu akşam sizlere İnşallah Ramazan'da hatim ve Kur'an okumak ve bunun önemi üzerine birkaç cümle kurmaya çalışacağım inşallah. Allahu Teala bizlere göndermiş olduğu kelamı kadimi olan Kur'an-ı Kerim'i her zaman nerede olursa olsun okumak, onunla ilgilenmek, Kur'an'la arkadaş olmak, dirsek teması kurmak, Kur'an'ın tedrisinde olmak, Kur'an'la haşir neşir olmak, ondan bahsetmek, onunla ilgilenmek, Kur'an'ın içeriğini anlamaya çalışmak, okumak, telaffuz etmek, tedebbür etmek, tefekkür etmek, neresinden bakarsanız bakın, neresinden tutarsanız tutun, neresine dokunursanız dokunun, bizi tabiri caizse cennete götüren bir ip misali. Urvetül vuthka diyor Kur'an-ı Kerim zaten ayette. Sağlam, kesilmez bir ip misali. Neresine dokunursanız tutarsanız tutun, bizi kurtuluşa götüren bir kitaptır. Hani şöyle düşünün. Bir okyanusa düşmüşsünüz. Bir helikopter yukarıdan gelmiş size aşağıya doğru bir ip salıyor ve sizi oradan kurtarmaya çalışıyor. İpin neresine dokunursanız dokunun, neresinden tutabilirseniz tutun, o can havliyle ona tuttuğunuzda o sizi yukarıya doğru çekecektir. Kur'an'ı böyle düşünün. Zaten Kur'an Allah'ın gökten size indirdiği bir ip misalidir, bir halat misalidir diyor rivayette. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'i hangi zaman ve zeminde okursak okuyalım, onunla ilgilenirsek ilgilenelim, bize çok faydası var, çok katkısı var. Bizim için, bizi değerlendirmek için, bizim değerimizi artırmak için, bizi daha değerli, daha üstün kılmak için fırsatlarla dolu bir kitap değerli kardeşlerim. Şimdi bu akşam ben sizlere Ramazan'da bunu okursak ne olur? Yani Ramazan'ı Ramazan yapan zaten bu kitabın kendisi. Ramazan, Şehr-i Ramazan'ı, Şehr-i Ramazan'ı, Ramazan yapma özelliğini Kur'an birinci sırada. Şehr-i Ramazan ellezî unzile fîl Kur'an. Kur'an indirilen ay olduğu için sanki diyor Ramazan çok değerli bir ay değerli kardeşlerim. Şimdi zaten kendisini değerli kılan bir ay içerisinde bu değerli şeyi okuduğumuzda, onunla ilgilendiğimizde biz Kur'an okumak derken daha çok Arapça metni telaffuz etmek olarak düşünüyoruz. Kur'an'ı kıraat etmek vardır. Varattilil Kur'an'ı tertile, tertil etmek vardır. Düşünerek, anlayarak okumak vardır. Hissederek okumak vardır. Onu bütün hücrelerine, onu bütün benliğine, bütün genlerine işleterek okumak vardır. E, tilavet vardır. Yani Kur'an-ı Kerim'i çeşitli okuma yolları vardır. Biz sadece Arapça metnini telaffuz etmek dediğimiz kısım, yani e, çocuk seviyesindeki bir kişinin kolaylıkla yapabileceği bir şey. Biz daha üst seviyede Kur'an okumamız gerekiyor. Daha üst seviyedeki mesajları anlamamız gerekiyor. Mesajdan mesaja, mesajı anlayandan anlayana, yollayandan yollayana fark vardır biliyorsunuz.
Ramazan'da Kur'an okumanın mesaj olarak bize diğer zamanlardan e, farklı olarak sağladığı katkı nedir değerli kardeşlerim? Bunu haliyle hemen anlıyorsunuz ki Ramazan'da yine değer, <clears throat> değerlenmiş olan bu zaman diliminde insanın engelleri olan bir kısım şeytani yönlerin bağlanmış olmasın, bir kısım rahmani müjdelerin, rahmani ruh hallerinin, meleklerin, melekelerin yeryüzünde, evrende bir sistem değişikliğine gitmesi ve bunun bizim üzerimizdeki etkisi ve bu etki altında, bu etki içerisinde bu Kur'an'ı okumak bize kat kat daha Kur'an'ı anlama, kavrama yönünden ve Kur'an'dan faydalanma yönünden bize katkı sağlayacaktır değerli kardeşlerim. O yüzden Ramazan'da Kur'an okumak, hatim yapmak çok önemli. Yani bir Ramazan'da bir hatim yapacağız, yapmalıyız. Yani şu ana kadar yapmamış, başlamamış veya e, bitiremeyecek olan kardeşlerimiz niyet etsinler, Ramazan'da bir hatim bitirsinler. Kur'an-ı Kerim'i en azından Ramazan'da bir kez okumak belki her Müslümana vaciptir denilebilir değerli kardeşlerim. Kur'an okumak Ramazan'da en büyük en büyük sevaplardan bir tanesi. Bize sağlayacağı katkının seviyesi çok yüksek. Ramazan'da okuduğumuz Kur'an'ın. Ramazan'da zaten yapılan bütün ibadetlerin, bütün iyiliklerin, daha önceki sohbetlerimizde de söylediğimiz gibi bütün olumlu, pozitif, olumlu e, davranışların insana pozitif enerji e, kattığını, çok yüksek manevi doğruluk oranına bizi ulaştırdığını biliyorsunuz. Tabiri caizse Ramazan'da Kur'an okuduğumuz zaman şöyle diyelim, bizim maneviyatımız bir baraj gibi düşünün. O Kur'an okuduğumuzda o barajın oluklarını, o, o baraja gelen suları, suların yollarını tamamen açmış ve dolu dolu su akıyor. Gökyüzünden boşalırcasına sular akıyor gibi maneviyatımızı Kur'an okuyarak Ramazan'da besleyebiliriz, doldurabiliriz. Değerli kardeşlerim, manevi yönümüzü Ramazan'da en çok Kur'an okuyarak güçlendirebiliriz. Hatmi şerifler tabii ki e, şahsen okunduğu gibi e, çok Kur'an'ı iyi okuyamayan kardeşlerimiz belki dinleyerek de bunu yapabilirler. Dinlemek de hatim sayılır değerli kardeşlerim. Tabii ki bunun da derecesi vardır. Dedik ya az önce, Arapça metnini okuyarak hatim yapmak, bu da çok sevap elbette ki. Kur'an okumak okunduğunda çok sevap kazandıran bir kitap. Ama bir de Ramazan'da onunla ilgilenip acaba bu Kur'an ne diyor? Bu kitap ne diyor? Bunda ne mesaj var? Bu nasıl bir mektup? Gökyüzünden gelen, gökyüzünden gelen bu yazı, gökten bize atılan bu ip, bu halat neleri barındırıyor? Neleri anlatıyor? Nelere işaret ediyor? Nerelere götürüyor, yönlendiriyor? Ne diyor? Hangi işaretleri veriyor? Hangi e, yönümüzü e, güçlendiriyor? Veya hangi yönden bizi, bizi kurtarma iddiasında bir kitap e, e, diye düşünerek bunu okumamız gerekiyor.
İnne hâzel Kur'âne yehdi lilleti hi akvem. Bu Kur'an en kavim, en kuvvetli, en sağlam, en muhkem, en mükemmel yola insanı hidayet eden, yönlendiren bir kitaptır, bir kitaptır diyor Kur'an-ı Kerim kendisi için. Ve müminlere ve iyi insanlara ve salih davranışta bulunanlara ve güzel işler yapanlara cenneti müjdeleyen, garanti eden, bu müjdesinde bir yanlışlık olmayan ve bu müjdesine uymama gibi bir ihtimali bulunmayan Allah sözü değerli kardeşlerim. Hem bu müjdeleri görebilmek, hem tehlikeleri haber veren bu kitabı, geçmişi, geleceği, bugünümüzü, yarınımızı, ahiretimizi, öldükten sonraki hayatla ilgili, dünyanın, evreni, evrenin bitiminden sonra, kıyamet ve kıyametten sonraki hayatla ilgili de dahi birçok bilgi ve belgeyi içeren bu kitabı okumak için gerçekten meraklı olmak gerekir. Gerçekten merak etmemiz gerekir. Merak dünyamıza bunu indirmemiz, Kur'an-ı Kerim'i indirmemiz gerekir. Ramazan'da bütün alıcılarımız çok açık. Ramazan'da bütün zihin dünyamız, hafıza kartlarımız çok açık. Tabiri caizse insanın zihni Ramazan'da bir sünger gibi çeker. Bütün çevresinde olan güzellikleri, çevresinde olan iyilikleri, kendinden kaynaklanan veya çevresinden gelen duyduğu iyilikleri, zikirleri, salih ve salih amelleri hepsini insan kolaylıkla zihin dünyası Ramazan'da çeker. Onun için Ramazan'da Kur'an okumak çok faydalı değerli kardeşlerim. Bu vesileyle ben daha nice Ramazanlara kavuşmayı temenni etmekle birlikte ama ondan daha ziyade daha nice Kur'an'la ilgilendiğimiz Ramazanlara kavuşmayı veya şu anda bulunduğumuz Ramazan günleri içerisinde Kur'an'la ilgilenmeyi Rabbim sizlere bizlere nasip etsin diye dua etmek istiyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.